Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yu zhong oynuyorum. Piklerimiz arasında herkes globalmiş. Ben de şöyle bir videoyu başlatayım dedim. Yani millet globalse kardeşim herhalde eşleştirmeden dolayı karşıya da sağlam oyuncular gelmiş olması lazım. İnşallah da güzel bir maç geçecektir diye düşünüyorum. Yani keşke geçse. Artık böyle sağlam maç olsun da kaybedeyim kafasındayım. Yani kazanmasam da olur. Yeter ki bir hard maç atalım artık eski günlerdeki gibi. Çünkü değişik değişik oyuncular oyunda baş verdi. <laughs> Yeni yeni insanlar ürüyor. Yani anlamıyorum. Çift nişancılar görüyoruz. Çift jungle'lar görüyoruz. Oyun garip bir hal aldı. Şöyle herkesin iyi oynadığı bir maçta oynamayalı bayağı bir uzun süre oldu. Çok güzel. Yani elimde yu zhong olduğu için bu tarz trade'lerde korkmam, geride çıkmam. O ani hasar vuran bir şampiyon ama skill'lerini attıktan sonra tamamen düz vuruşa kalıyor. Ben devamlı vurup pasifimle kendi canımı da doldurabiliyorum. Hem de iyi hasar da atabiliyorum. O yüzden öyle öldü bu arada galiba. Öldün mü? Lan sen ne şanslı bir adamsın ya. Son anda kalkan aldı ya, o kurtardı onu. Neyse şu farmı isterse eğer keseceğim onu. Okey. Onun fiskesi gitti, benim taşım gitti. Benimki daha erken gelecek. Aynı şekilde bir oyun daha yaparsam zaten keserim onu. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama şanslı çocuk. Muhtemelen gelir buna. Oğlum siz beni böyle yanında sağda solda gördünüz de minik ejder mi sandınız lan? He, komodo değil bu, bildiğin ejder. Bu arada kuleye de vururum biraz. Ben 4 oldum, 4 ulti açmamışım. Niye ben böyle bir eşeklik ettim? Anlık fight'ın şeyiyle ulti açmayı unuttum. Neyse. FR'yi çekiyor ha. Jackson kardeş. Şuna W bıraktım. Ya! Loi'nin pasifi yüzünden sağa doğru kaydı adam. Neyse, sapı da vardı zaten. Tutsaydım da kaçacaktı. Gitme, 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 git.
Bir 4 olabilseydim var ya. Oldum da benim şeyliyim işte. Açamadım skill'i. O an Nolan'la Paquito'yu kesmekle meşguldüm. Unuttuk. Aman yarabbi. Üf. Oğlum ne vurdun sen öyle? Ben de pasif çalıştı sandım. Güzel vurdu. Bir de yakma çalıştı. Çakal. Çok güzel. Criminals Problems. Bu ikinci baltanın bu şekilde olması arkadaşlar yu Zhong gibi hero'lara çok yaradı. Hem can çalıyor, hem gerçek hasar vurduruyor. Hem gayet güzel yani bana göre. Kalette de çok güzel oluyor. Bu çocuk şu anda değmedi. Yani bir oyun yaparsam keserim ama yine de Paquito olduğunu unutmamak lazım. 50 tane skill atıyor sonuçta. Saldıramayız. Ölürüm. Senin basacağın can beni kurtarmaz. Harbiden kurtarmaz. Uzaktan basarsan başka. Şimdi ona hayatını kombosunu atayım mı? Yemiyor ki abi. Adam o kadar geride oynuyor ki. Yok. Yemiyor. Dur bakalım. Gelirse. Yaprak kımıldamıyor memlekette yaprak. Adam oynamıyor. Demek sabırlı bir oyuncusun ha. Ben daha da sabırlıyım. <laughs> Sen de burada çok eğleneceğiz. Yalnız bu 8'de kanka şşş, şşş, sakin. Bana Q vurursa can de şey can diyorum ya, kalkan yenilecek. Okey. İyisin. Sevdim. Skill'leri mikilleri doşluyor, şimşek gibi Paquito oynuyor adam. Bokunu da çıkarma şimdi. Bokunu da çıkarma yani. Kardeşim yeter. Abi bu adam niye sürekli bir can kaçıyor ya?
Birader ben bu memleketten seni kesmeden çıkartmam. Haydi yaylan. Ya ne kalkanmış arkadaş. Adam sürekli kalkan açarak kurtuluyor benden ya. Ben hasar gideceğim azıcık. Fight'lara gitmek istiyorum. Yeter, sıkıldım Paquito'dan. Ben yendim kardeş. 3 takasa girdik. İkisini aldım. Birini o aldı. Ringi ben kazandım. Ben anlamam. Knockout. Paquito GGVP kardeşim. Buralarda Franco çıkarmış şimdi. Tosba da burada ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Biz dövüşmeyi bıraktık artık, o kaçıyor ben kovalıyorum. Burada da yok. Seni ben hayatta yakalayamam, onu iyi biliyorum. Selamun aleyküm. Kaybol. Kaybol. Alır mısın bir tosba? Şu kanatı da alayım ben. Dürürürü. Aha gelmiş. Hoş geldin Kenzo. Tamam güzel. <laughs> Şimdi buraya Franco mu geliyor acaba? Papuçları bunun buralarda dolanıyor. Tüh be. Geri döneceğini bilseydim valla beklerdim orada. Çok güzel atladım da işte. Süpersin, kesersin onu. Anam! Bu ne lan böyle?
Şaftımızı kuruttu arkadan Mia. Kankalar şu kuleyi bir spamlayalım dur. Oh biraz. Birazcık da gideyim aşağıya. Ama midi tutmanız lazım ki herkes gelmesin ya. Ben hemen burayı bir iteyim. Sonra Lord'a doğru gidelim. Vay ben ölem başım gözüm üstüme. Saldırabiliriz. Birileri varsa tabii. Şu Jonathan'ı keselim. Yahu hep mi fisken olur? Hep mi fisken olur? Senin de mi hep fisken olur? Kimseye yetişemiyorum. Çok güzel. Sizi alın, ben şuralarda sizi korumaya çalışayım. Geçerlerse hallederik de. CC'le bakalım şunu ya. Senin CC'lerin çalışmıyor mu? Bir yerlerde Mia bunları coverlayacak. Bunu iyi biliyoruz yani. Gavur gavur olmuş. Gavur gavur. Saldır. Tamam güzel. Çeksene beni ultin yokken. Selamun aleyküm. Güzel. Kim evleniyorsa bence de evlenme kardeş. Bu devirde evlenilmez. 1,5 milyon kim öder şimdi? Adamın ömrü biter la. İhtiyacım olmamasına rağmen aldığım için kusura bakma diyeceğimi sanıyorsan yanılıyorsun kardeşim. Severim maviyi. Nereye gidiyor? Gitmiyor.
Şincik. Şunu sat, şunu sat, şunu ver. Mia birazdan bizi gavur gavur eritmemesi için bunu almamız lazım. Yürü be Paquito. Minyon vs Paquito. Ama çocuk güzel oynuyor yani. Bizim çocuklar geldi. Bizim çocuklar. Hilal bıyıklı bozkurtlar. Bizim ah lan, denk getirememişim. Görünmez Mia'ya taş atmaya çalışan Salvatore hedefinde başarılı olamadı. Yeter lan, kuleyi tankladım. Ölmüşüm. O kadar çok canım varmış ki canım gözükmedi az önce. Kedi gibiyim. 9 canlı gibi. Şu midi açalım artık. Evet. Heh, şöyle. Lord alacağız. Çok zorlamasanız da olur mesela. Gavur gavur olmuş. Gavur gavur. <laughs> Lan oğlum dur lan. Lord alacağız. Bir dur be. Ya bizim bu oyuncular da Lord vakti satmak niye ya? Normalde satmayan adamlar hep Lord vakti satmak zorunda mı? Helal Miko. Süpersin Miko. Oy oy. Allah, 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 Allah. Şşş, bir şey yok. Süpersin. Helal lan sana global. Yaptı şovunu. Tabi bütün hasarı emcükleyen Salvatore gizli kahraman. Taşı da atam da boşa gitmez. Bazı kahramanlar pelerin takmaz kardeşim. Her ne kadar Loi'yi orayı güzel oynamış olsa da bütün hasarı emcükledim. Güzel. 71. yıldızımızı da alıyoruz böylece. Ya solo bazen deliriyorum soloda oynarken. Bazen de solo çok sarıyor. Mesela uzun süredir solo giriyorum. Gayet memnunum. İyi oluyor. Şöyle herkesin eline koluna sağlık. Güzel maçtı arkadaşlar. Buna bir maç daha ekleyeyim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Arkadaşlar ikinci maçtan tekrardan selamlar. Sanki bir tık böyle kısa gibi oldu yu Zhong videosu 2. Ben de bir maç daha ekleyeyim dedim. Rakip de zaten güzel piklediği için yine bir maç daha güzel bir maç olacak. Baktığımız zaman piklerimiz çok güçlü hasar konusunda ama rakip takım da biraz tanki piklediği için yani zorlanabiliriz. Öyle söyleyeyim. Bizde tankı eritebilecek bir Dyrroth var. Zırh delmesi olduğu için. Tank mank fark etmiyor. Herkesi 4-5K vuruyor zaten hero. Bakalım, ben gene elimden geleni yaparım. Carry'i, büyücüyü falan oynatmamaya çalışırım. Gerisi de artık takıma kalıyor. Lunox'umuz falan da var. Hallederiz diye düşünüyorum. Şu an birazcık hava sesi gelebilir. Robota yine yakın oynuyorum.
Acayip sıcak çünkü. Normalde klima var ama kapımı örtük video çektiğim için dış ses gelmemesinden dolayı yararlanamıyorum o klimadan. Benim oda yanıyor. Kankacım yerim seni. Vallahi bak. Şu farmı alamazsan ne kadar tatlı olacak mesela. Bence buna biri gelecek ama <laughs> niye bu kadar agresif yapıyor? Kimse de gelemez. Base attığı gibi keseceğim bunları. Kaçırsın. Tamam. O buraya yetişene kadar en azından iki tane farm kaçırır. O bir de gitmemiş lan. Oğlum. Ulan gittin diye ben de hesap yapıyorum kafada. Ne girmiş peki o? Misilleme girmiş. Tosba yine benim tarafımda. Bu sefer 4 olduğumda ulti açmayı unutmayacağım. Açacağım, basacağım orayı. Da biz bu Hylos'la nasıl uğraşacağız? O kadar çok yavaşlatıyor ki beni. Düz vuruşlarımı falan. Gerçekten kanser bir çar yani. Tamam, güzel. Beyler düşman kayıp. İyi bir başlangıç yaptılar. Tosba'yı da aldılar. Bizim nişancı da düşmüş bir tur. Ama bir kill de almış yani. Birazcık ayakta tutar mı diyeceğim de Kerry'nin farm'a baksana. Bununla bizim burada uğraşmamız zor. Çok tanky bir hero artı misillemesi var. Yani bana gelseler de muhtemelen yarı canla bir oyun yapabilirim ben. Öldü ki. Manyak çocuk. Yu Zhong lan bu, boru mu?
Evet. Birazcık çekeyim telefonu da kafanız şişmesin. 2600 farmım oldu. Güzel. Yarıcan attı mı?
Savaş büyüsü beklemedi.
Aman girin tosbaya. Daral geldi bu atla uğraşmaktan. Çok güzel, hadi be. Çok güzel, hadi hadi hadi. Lan korkak oynamayın, vurun abi. Bak vallahi vuracağım kafanıza levyeyi şimdi he. Ya böyle korkak oynayan insanlardan illet ediyorum he. Ya kardeşim agroyu almışız. Bütün skill'leri mikilleri almışız. Adamlarda bir şey kalmamış. Vur da iki tane full can. Taş çatlasa dönse yarı can atabilir en fazla. Neyse sakiniz, bir şey yok. Işıkları kapattığı gibi insan tırsıyor. Acaba bana mı geldi diye. O da bozuk bir çar çünkü. Oğlum kesemezsin. Lanet olsun, çok yavaşlık veriyor.
Altında öndeyiz. Bağlantı kesiliyor.
Ebesinin nikahı. Paşam git be. Çok güzel.
Bağlantı kesiliyor.
Kes onu kes. Va, bizim Dairot'a bir şeyler oluyor galiba. Yok. İyiymiş. Angela'nın ultisini almış Valentina. Büyük hata. Beni alman lazımdı. Ben o zaman yu Zhong'u alırım yani. Arkadaşlar feda ettim gibi oldu birazcık kendim ama çok güzel de zıplattım orayı. Ya Allah! Çok güzel. Sağda olabilir, bir sağa bakaydınız. Süper. Vazgeçtim, çıkın. Geri geldi mi doğurar alayımızı. Ulan bir Akdeniz aldırtmadınız adama. Ben öyleyim, sıkıntı yok. İnsan değilim ya, ben tek başıma kapışırım burada, aman. Bir tane atla uğraşıyor adamlar ya. Orayı açman lazım kardeş, madem gelmedin. Açamayacak gibi ama açacak gibi de. Oldu, oldu. Peki. İnşallah Lord aldırmazlar. Ben doğdum gerçi. Giderim kafalarına çökerim ama. Orayı murayı. Paşamsı varlık geldim ha oraya.
Ya. Yetişemem ki. Ne oldu kral? Allah kahretsin böyle oyunu. Yetişemiyorum adamlara. Maymuna çevirdiler beni. Çok artistik yapmayacakmışız demek hanımefendi. Da gene de kesemiyoruz ya. Ben de ona şaşırıyorum. O öldü. Güzel. Şunların canlara bak ya. Sürekli adamı kaçırıp durduğu için hem kalkan veriyor, can veriyor. Bir de kaçırıyor onu oradan. Çok uyuz bir şey. Vur kanka ulti, acıma. Heh. O da öldü. Güzel. Az önce good game atmıştı Erkurt. Aklımdan çıkmadı o. Hala aklımda. Maçı yenerken atacağım. Güzel güzel. Şöyle good game hazırda kalsın da. Bitti zaten. Geliyem, geliyem, geliyem. Yoldayım. Çok güzel. Çaresizlikten fiske atıyor bir de. Güzel. 72. yıldızım. 6-3-7 oynayarak XP koridoruna gayet diff'imizi atıp takıma da büyük katkılar sağladığımızı düşünüyorum. Güzeldi arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.